Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs oynayacağız. Yanımda Yoldaş 1 ve Yoldaş 2 var. Ben de Führer'im. Evet, zorluk derecesini seç demiş.
Hüsrev neydi lan?
Neyse ben onu söylerim başka bir zaman. Acemi.
YouTube şey yapmasın.
Evet. Acemi, yarı profesyonel, profesyonel dünya klasmanı. Evet, zorluğumuz dünya klasmanı olacak tabii ki de.
Maşallah. 2 dakikada yeniliriz kesin.
Hayır ya, kulüpler diyoruz. Türkiye'yi seçiyoruz.
Hocam
Türkiye'de Galatasaray başladı.
Kastamonu Spor mu, Fethiye Spor mu?
diğer takımlara bakamıyor muyuz?
Bakabiliriz de buksumuz yok.
Box ne kadar gerek. Maşallah maşallah.
Galatasaray'a çık.
Galatasaray'ı almışız ama yok ya, sıfırdan başlayacağız.
Tamam.
Kastamonu Spor kariyeri yapıyoruz.
Hocam keşke Barcelona'yı seçseydik. Kazanma garantimiz daha yüksek olurdu.
Ya Barcelona parayla arkadaşım.
Veya ne Madrid'di lan?
Yönetime geç diyoruz.
Real.
Real Madrid.
Aynen Real Madrid. Hocam bazı yollardan indirseydik.
Arkadaşım Yoldaş Bey, susar mısınız lütfen?
Hayır.
Oyun açılmıyor, oyun açılsın geliyoruz.
Bu arada 20-18 dakika.
Evet, yönetim ve taraftarlarla kulübe hoş geldin diyorlar.
Hoş bulduk.
Sezon beklentileri küme düşme hattından uzaktır. Ya biz şampiyon bile oluruz.
Bir şey diyeceğim. Bir gün neydi lan?
Ney?
FIFA Manager mı?
Hı hı.
Onu falan da mı oynasam? Ben indirmeyi düşünüyordum.
Tamam. Oynarız, sıkıntı yok. Takım yönetimimize mi bakalım?
Güzele benziyor.
3-4-3 diyor. Yok kardeş, ben 3-4-3 sevmem.
3-3-2.
4-3-3.
Ha buydu.
Şeylerimize bakalım. Şunları bir dizelim hemen. Hemen yapalım. Hemen yapalım.
Kadromuz kötü.
Hocam 2 dakikada kesin yenileceğiz.
4-3-3 yeterli.
Şunu değiştir diyor şunu.
Tamam, bu ne? Orta saymış bu. Şunu bir... Ama dörtlü defans da olmaz ki ya. 3.
3-5-2.
Ha?
3-5-2.
3. Dörtlü defans olmayacak gibi.
Hocam.
Ya da dur, belki defans alırız ya. 4-3-3.
Şimdilik oynatalım.
Aynen. Kalecimiz falan filan iyi.
Şarj ne oluyor hocam?
Hı?
Ha anladım.
Onlar enerji.
Anladım işte dedim.
Şu yeşil şey.
57.000 dolarımız var maşallah.
Tabii.
Yani kesinlikle biletleri TL ile değil dolarla satıyoruz. Ve 100 dolarla satıyoruz bir bileti.
Transferler. Emre Çubukçu, Serhat Bakır. Bunları almışız. Bak Serhat Bakır'a.
<laughs> Fena para ben.
Serhat Bakır, Emre Çubukçu.
Hocam
Emre Çubukçu.
Bakalım.
ucuzundan bir paket yapsak.
O Emre Çubukçu 54'lük düşünülebilir mi?
Emre Çubukçu'yu satalım.
Hocam ucuzundan bir paket yapsak.
Kaç yaşındaymış? Ya tamam. Emre Çubukçu'yu sat. 23 yaşında.
22 hocam.
Emre Çubukçu'yu satalım gitsin.
Paraya çevirdik.
Hayırlı olsun. Serhat Bakır olmaz.
Ankara Spor'a mı gitti lan?
Serhat Bakır olmaz. Olmaz usta. Usta sen.
Öf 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 öf.
5 milyon ver. 5 milyon ver olsun.
Usta.
O zaman bir gidin.
Usta bana ne usta?
Bana. Şimdi adam alabilir miyiz? Bir kişi eksik çıkmıyor. Aa Galatasaray'dan bir adam Barcelona.
Mertens Barcelona'ya
Anan.
Aa gayet iyi.
gitmiş.
Neyse Düzce Spor'u bir tane ana Azeri falan gel.
Hocam Eyüp Spor'dan alsaydık ya bir tane adam.
Ya dur da alacağız. Bizim şimdi neyimiz eksik usta? Bir defans lazım bence bize. Sizce?
Bence de.
Bir tane defans alalım.
Başlangıçta bir maça gireceğiz inşallah.
Defans derece 50-55 olmaz ki ustam ya.
Bunlar da pahalı.
65 yapalım.
Pahalı olsun usta. Yaşlı alırız.
Yok.
Alpay
Alpay Çelebi. Daha gencecik.
23 yaşında.
Bak güzel teklif verdin. 145.
Evet.
Paramız bitti.
Hocam 100. Hocam 100. Adam koşarak şey veriyor be.
Neyse.
Hocam 100 bin verseydiniz ya. 45 bini bizim cebimizde kalırdı.
Olsun.
Olsun ustam. Kabul etmeye de biliyorlar.
Evet.
Hı. Tekrar teklif verelim.
Paramız hazırlık maçı Niğde Anadolu. Hazırlık maçlarını ben geçeceğim.
İki kere şey olunca iki kere az teklif verince gidin diyorlar. O hafta sözleşme yapamıyorsun.
Mehmet Özdemir. Mehmet değil miydi?
Gökhan Tüm.
Yenildik ama olsun. Sıkıntı yok.
Ben dedim yenileceğiz diye.
Sıkıntı yok. Bu hazırlık maçıydı. No sıkıntı.
No sıkıntı yok.
Aa, teklif gelmiş.
Ha.
Oh, hayır, hayır.
Tatoğlu Tez, Ali Teker.
Abicim ucuza değil kazık fiyata satacağız
Tatoğlu tez hayır.
Tatoğlu Tez.
adamları.
Bence Tatoğlu tezi vermeyelim.
Tatoğlu Tez, Mehmet Tez, Tatoğlu Tez. Bir de neydi?
Uzun
Teker, teker.
Ya bizim az kalecimiz değil mi yani?
kalecimizi mi alacağız?
Kaç lira öğreniyor? 100K'ya kaleci bulabilir miyiz arkadaş?
100 olmaz.
100 liraya kaleci.
Yok.
Yok abi, satmıyoruz ya.
130'a var.
Satmıyoruz.
Abicim biraz fazla para teklif et. 130-140 gibi.
Modric City'ye gitmiş.
Tamam. Abi çok düşük ki.
Yani.
Harbi reddettiler. Abi sizinle pazarlık. Hadi hadi.
Hadi anlaştık hadi.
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 Anlaşır ki, anlaşır ki.
Bence kesin oldu.
Aha, kabul etti lan.
92 bin.
Çünkü değeri 110'du.
Yapma. Burak Yılmaz yapma.
Değeri 110'du, yapacak bir şey yok.
Burak Yılmaz yapma. Bedavaya adam verdik. Kimi sattık usta?
57'lik en iyi adamımızı sattık.
Kim? Neydi o?
57'lik diye Tatoğlu tezi sattık. 57'lik diye orta saha.
Usta yapma. Usta yapma usta. Usta dıt gibi başladık ya usta. Neyse hazırlık maçımız varmış.
O adamdan geriye ucuza alabilir miyiz acaba?
Ya.
Vermezler.
Neyse bunu da yenildik gibi. Neyse.
Obis.
Sıkıntı yok.
UEFA Süper Kupası var şimdi.
Hocam baş Galatasaray'ı falan seçseydi.
Ya birader alttan başlayalım.
Bence Real Madrid kazanır yani.
Uzatmalarda almış.
Real Madrid yener.
Çorum Spor'la maçımız var.
Hocam bir 10 dakika falan oldu.
Ulusal Kupa Çorum Spor. 52 Ordu Spor.
Bir dakika.
Heh.
Aa, Trabzonspor var mı?
Yok.
Yok usta.
Tüh.
İşil ters.
Buradan Trabzonlulara seslenmek istiyorum.
Afjet
Bu oyunda niye Trabzonspor yok?
var.
Var.
Ama bu ulusal kupa da yok.
Uzun bir sessizlik.
Üzgün. Yo, fetiş adam üzgün.
İlk maçımıza çıkıyoruz. İlk maçımıza çıkıyoruz yoldaşlarla.
Çorum Spor yener.
Ya usta biz yeneceğiz.
Çorum Spor yener.
Ya Kastamonu'yuz biz. Kastamonu ne yünlü?
Çorum Spor yener.
Bilmem.
Kaşarı. <laughs>
Ya yürü git ya.
Şey, şeftali değil miydi lan?
Kastamonu. Kastamonu sarımsak sarımsak.
Kastamonu Taşköprü sarımsağı. Evet şu an maç berabere gidiyor.
Adana'da Adana kebapla.
O.
Adem Aydın. Adem Aydın. Adem Aydın çekti.
Defans adamlar topu bize ver yapıyor. Ama vermemekte ısrar ediyor adam.
Adem.
Hiç spikerlik yapacak halim yok valla.
Desteğe gelmiyorlar.
Adem.
Adem desteğe gelin ulan.
Hocam bir giriş yaparız değil mi videonun en
Orta aç. Orta aç.
Orta açtık.
başında?
Ve gol geldi Adem Aydın.
Gol!
Mükemmel bir gol. Adem Aydın. Abi reklam yapıyoruz. Altta reklamlar var ama. Neyse sıkıntı yok. Direkt gol diye bağırıyor.
Abicim.
Usta yapma.
Ya sileriz onu şöyle siyah kalemle kapatırız.
Yok ya. Olsun.
Boğazım acıyor.
Evet.
Çorum Spor. Yapma.
Bağırmamam lazımdı.
Ve kaleci Ali Teker.
Ve kalecimiz de kaldı.
Boğazımı hissetmiyorum.
Gel.
Arkadaşım lütfen. Oha yan tarafa bakın.
Herkes gol atıyor.
Abicim bir ya yapma yapma yapma
Direkten yapma yapma. Mehmet Akyüz. Anla Demirspor'daydı Mehmet Akyüz.
yapma.
Aa, evet.
Hadi çocuklar.
Adam bomboş.
Serhat Bakır. Kaleciden büyük bir hata. Serhat Bakır.
Gol gol gol.
Hani yenilecektik yoldaş?
Maç 90 dakika devam ediyor.
Rakibimiz kolaymış. Bak. Yoldaş 2'nin dediği doğru.
Harbi maç 90 dakika çıktı birader.
89'da öyle yendik diye bağırmayacaksın.
Yapma yapma yap.
89'da yendik diye bağırmayacaksın. Evet, evet.
Maç 90 dakika. O 90 dakika içerisinde biz de yenebiliriz.
Evet.
Oğlum direkt saniye geçmiyor mu?
Serhat Bakır.
Gol! Serhat Bakir ikinci golünü attı galiba.
Ya.
Evet Serhat Bakır. Ve maçı yeniyoruz. Yoldaşcığım ne oldu?
Maç 90 dakika.
95 dakikaymış. Ben 90 anladım.
Sarıyer, Etimesgut, İçel, Elazığ, İnegöl, Tarsus, Afjet, Altındağ, Ankara, Demirspor, Fethiye, Ankara falan filan.
Kısaca kemküm.
Onlar da yenmiş.
Kısaca kemküm.
Şurada Modric City'ye gitmiş.
Oo, 28 milyona.
Oo.
Neyse arkadaşlar.
Bir dakika, Marco yazıyordu. Ben Marco'yu gördüm.
Hocam son bir maç yapmadan gitmeyelim.
Marco Leipzig'e gitmiş.
Son bir maç isterim.
Ramos da Atletico Madrid'e gitmiş.
Ama tam da 10 dakika olacak sayın seyirciler.
Ya Bunu
Neyse, ligimizin ilk maçında yapalım. Yoldaşımızı mı kıracağız?
2. Ha, ligimizin ilk.
Ligimizin ilk maçında Esenler Erokspor'u sahamızda ağırlıyoruz.
bence bu takım yener.
Hangi takım?
Esenler XLS. Bak adamlarda avantaj var.
Usta.
Yener bence.
Bence yenmez. Şapırdatma usta.
Baksana adamların şeyi daha fazla sizinki.
Neyi ustam, neyi neyi?
Evet. Gol, gol.
Atlayışı şey.
Serhat Bakır.
Rahat gol. Serhat Bakır.
Baksana. Oyun topu kullanmaları.
Evet. Alican.
Usta ne oldu?
Buradan Dream League'in yapımcılarına sesleniyorum.
Alican. Alican. Bu Dream League değil.
Hayır, Dream League'in yapımcılarına seslenmek istiyorum.
Ha.
First Touch Games.
Niye Dream League'in 2019'da 2021'ine ayırmadınız lan? Niye? Niye oğlum? 2019 daha güzeldi.
Bence de.
Bence de. Ama Türk takımları yok işte. Neyse, konumuz o değil.
Türkiye'yi ekleyin 2000
Konumuz bu.
veya 2021'e çevrim dışı maçlar ekleyin. Hazırlık maçları falan değil. Bildiğin çevrim dışı maçlar ekleyin.
Tamam. Ve ikinci golümüzü de yedik.
Hiçbir işe yaramıyor.
Adamlar geliyor tekrardan.
Lütfen boş konuşmayalım.
Abi maç 90 dakika devam ediyor dedim. Öf, sizin oynamanız attı. Öf öf, bayağı hızlı. Hocam adamlarınıza taktik verir misiniz?
Evet. Serhat Bakır.
Hadi. Hadi Serhat Bakır, golcümüz gole gidiyor.
Selamun aleyküm.
Serhat Bakır sağa çekti.
Aleyküm selam.
Ve gol geldi Serhat
Gol, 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 gol,
Oo.
Bakır. Durun
gol.
Kaleyi o kadar boş bırakırlarsa tabii gol gelir.
3-2. Ömer Üründül.
Evet.
Dördüncü gol de gelecek. Yuh.
İnşallah.
Tabii. Kaç diyorum adama. Adama ama adam savunma arkasında neden kaçmadı?
Hat-trick yapacak arkadaş inşallah.
Yapmıştı.
Adem Aydın, Adem Aydın.
Adem Aydın sağ kanattan giriyor Adem Aydın. Adem Aydın kaleye sokuldu. Adem Aydın!
İkinci golü.
Adem
Wow,
İkinci golü.
Aydın!
adam öyle bir kurtardı ki anlatamam. Bir de adamlar üçüncü gollerini daha sonra dördüncü gollerini atarlar.
Mükemmel. Atabilirler. Atabilirler.
Atabilirler.
Sizin topla oynama iyice düştü.
Erokspor'un belli olmaz.
Erokspor'a belli olmaz.
Sağ solu belli olmaz.
Beşinci gol illaki gelecek.
Kastamonu Spor geliyor.
İnşallah.
Gole gidiyoruz.
Ona ver be. Adam hat-trick yapıverse
Gole
Attı.
de.
gidiyoruz. Ali Can Uyen.
5-2. Aha, 5 oldu.
Tamam, sözümü geri alıyorum. Siz yener misiniz?
Evet, Erokspor siz değil biz.
Ama maç 90 dakika devam ettiği için hiçbir şey belli olmuyor.
Maçı rahat yendik sayın seyirciler.
Aynen, farklı.
Tabii bir 2-2'ye gittiler. Orada biraz şey yaptık ama sıkıntı yok.
Serhat Bakır hat-trick yapmış.
Evet, maçlarımız, oyunumuz,
Maçında Adem'e.
Şu an birincideyiz.
videomuz şu anda.
Aa, dur bir dakika.
Aa, Süper Lig'de durumlar nasıl?
Grupa. Ona bakalım.
Süper Lig'de Trabzon 1.
Oo, Trabzonspor buradaymış.
Oynanan maç 3 diyor ama biz bir maç oynadık. Neyse.
Onlar da erken başlıyor.
Neyse sayın seyirciler, arkadaşlar.
Ne sayın seyircileri var.
Affedersiniz.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor.
Bugün pazar.
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlk yorum.
Elit haftalar diliyoruz size.
İlk yorum.
Hadi bay bay.
İlk yorum.